elli saniyelik edit yaptım, izliyor mu? Hayda. Reis'ten edit gelmiş. Reis edit yaptıysa izlenir. Yayınlanmış abi, hemen ona bakacağız. Yine benim orada bir el hareketim var. Eyvahlar olsun. Edit'i izliyorum. Sakin arkadaşlar. Yalnız bir dakika on dokuz saniye iş. Gelişme var Utku.
Hadi. Siz hepiniz.
Sanki. Ee, biraz... <laughs> Dur kameramın yerini değiştireceğim. Yayın geçmişe. Reis, reis çalışmış. Reis çalışmış da gelmiş. Hadi bakalım. Ne olacak? Başlatıyorum o zaman.
Böyle bas bakayım gaza.
Dur bir dakika.
Böyle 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 bas bakayım gaza. Yavaşla.
Koydun mu?
Koydum ama olmadı.
<laughs> Sollu sollu. Sol yapıştır. Dur. Gel. Heh. Çok kötü. Ne oldu? Tamam dur. Dur dur dur. Full dur. Full dur.
Durduramıyorum.
Ya dur dur.
Sollu bir şekilde ileri gel.
Benim
Harika.
Oğlum ödüm koptu kanka. Hayır ya.
Bir akşam rivayet değil hakikat savrulur zaman.
Ah lan.
Oldu.
Evet arkadaşlar hepimiz basalım, basılmasın. Recep İvedik. Ne iş? Bakalım hemen. Beyler.
Dokunmuyorum.
Müslüman rolünü o kadar iyi oynadım ki yalnızken bile namaza kalkıyordum. Gel. Su çok serin.
Gelmem.
Bıraktım geldim.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees.
Çok çaresizim, çaresiz.
Çok çok. Kalben kırığım size. Kalbim kırık.
Of ya. Numara. Yani bak klip sayısı az ama evet klip sayısı az ama süreyi mesela uzatmışsın sanki biraz.
Yavaşla.
Daha iyi olmuş. Daha iyi olmuş bence. Biraz daha uzun sürmesi. Koydum. Burayı şimdi görüyorum. Yani biz bayağı farklı bir şey girdik oğlum bu bir haftada aslında. Valo Valo diyor. Allah belamı versin son beş günde Valorant girmedik.
Boş yapma ya bence. Boş yapma yani.
Ya inanılmaz, inanılmazsınız ya. Bak kaç bak kaç bak yedi saatlik bir yayınım var. Bak orada bayağı bir oyun girdim ben.
Nerede lan benim yedi saat yayınım? Ha, altı buçuk saat. Oğlum bak şimdi. Ha, bak şuna girdik bir kere. Demo. Heh. Demolarda.
Ay hiç izlemedim onu.
Ama bu burada bayağı korku sahneleri vardı. İyiydi bu.
Hiç izlemedim.
Ondan sonra buna girdik.
Korku oyunu. Ben korkarım editte.
Bu, bu tamamen bir boşluktu ya bu oyun. Ondan sonra buna girdik. Bunda da güzel gidiyordu da bunda da bağlı hatası falan aldık çıktık. Bak mesela şu, gerçi burada çok komik bir şey yaşandı mı lan Şafak? Yaşanmadı herhalde. Bu karantina oyunu.
Bak kendi ağzınla söylüyorsun.
Yok, durdurduğum için böyle gözüküyor. Başlatıyorum şimdi.
Bas bakayım gaza. Yavaşla.
Ah. Koydun mu?
Koydum ama olmadı.
Sol sol. Sol yapıştır. Dur. Gel. Heh. Çok kötü. Ne oldu? Tamam dur. Dur dur dur. Full dur. Full dur.
Ya dur dur.
Ya dur dur.
Harika.
Oğlum ödüm koptu kanka.
Ölüşe bak. <laughs>
Oğlum bu nasıl bir ölüş harbiden ya? Kanka. Abi hiç büyük bir damage değil. Şuradan şurası lan. Şuradan nasıl dört damage yiyorum ben ya?
Abi can, kalbin az ya. Kalbin az
Ama oğlum atın üstündeyim ya.
Üç buçuk canım var Yunus abi.
Tamam da atın üstündeyim kardeşim.
Atı da blok olarak sayıyor olma ihtimali.
O kadar yememem lazım.
Yok yersin yukarı, çok yukarıda. Attan dolayı sana az gelmiş.
Bir akşam rivayet değil hakikat savrulur zaman.
Oldu.
Evet arkadaşlar hepimiz basalım, atılmasın.
Biz bunu bir kere daha yaşadık. Ne zaman yaşadık? Bu zaman.
Bu zaman işte.
Bunu yapan bendim bu arada. Ne kaldı?
Beyler.
Seven Days'te de yaşadık galiba.
Gel.
Ay Seven Days diyorum. Seven Horse muydu neydi?
O neydi lan?
yedi saat yedi dakika dur.
Ha, yedi dakikada yaşadık.
Al, Onda da yaşadık en son.
Aynen.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees.
Dünyanın en az klibiyle en çok güldüren editi.
Ve ekibi oyun.